Herkese merhaba, benim adım Sinem Deniz Yenen. Bugün sizlere I triple E G R S S Doktora Tez Yarışması için aday olarak gösterdiğimiz radyo örtülme verisinin bilgisayarlı iyon küre tomografisi ile bütünleştirmesi başlıklı tez çalışmamı anlatacağım. İyon küre yapısı nedeniyle elektromanyetik dalgaların yayılabileceği en karmaşık ortamlardan biridir. H F haberleşmede uzun mesafeli iletişim iyon küre sayesinde mümkün. L E O uydu operasyonlarında iyon küredeki dalgalanmalar difokus etkisi yaratarak sinyal kalitesini ve uydu sağlığını etkilemekte. Orta ve yüksek yörünge konumlanmasında iyon küre sinyal yollarını değiştirerek konumlandırma sistemlerinin hassasiyetini etkilemekte. Sentetik açıklık radar sinyalleri üzerinde gecikme ve bozulmalara neden olarak uzaktan algılama verilerinin doğruluğunu kötüleştirebilmekte. Haberleşme uydularında güneş patlaması gibi uzay havası olayları sinyal yayılımını ve güvenilirliğini etkilemekte. Ayrıca iyon küreden yeryüzüne inen yüklü akımlar gaz ve petrol boru hatlarında korozyon etkisi yaratarak uzun vadede yapısal hasarlara neden olabilmekte. Yine bu akımlar yüksek enerji hatlarını etkileyerek elektrik kesintilerine yol açabilmektedir. Bu nedenle iyon kürenin fiziksel yapısının ve sinyaller üzerindeki etkisinin incelenmesi büyük önem taşımaktadır. Elektron yoğunluğu iyon küreyi ifade eden en önemli parametrelerden biridir. İyon küre elektron yoğunluğunun doğrudan ölçümü mümkün olmadığından kestirimi için iyonosonda ve Global Positioning System uyduları tabanlı uzaktan algılama yöntemleri kullanılmaktadır. Bu çalışmada kullanılan temel girdilerden biri de G P S alıcı kayıtlarından elde edilen eğik toplam elektron içeriğidir. Bu tez kapsamında ilk kez küresel veya dünya üzerinde herhangi bir bölge için dört boyutlu elektron yoğunluğu yeniden yapılandırması amacıyla tekil değer ayrışımı tabanlı, iterasyona gerek olmadan kapalı formda gürbüz bir bilgisayarlı iyon küre tomografi algoritması olan Ionolab Fusion geliştirilmiştir. Algoritma sadece bölge sınır koordinatlarını ve tomografinin gerçekleşeceği tarih ve saat bilgilerine ihtiyaç duymaktadır. İlgilenilen bölge içerisindeki G P S istasyonları incelenerek düzenli karesel dağılım olacak şekilde istasyonlar seçilmektedir. Eğer çöl, okyanus, orman gibi alanlar için geri çatma yapılıyorsa algoritma yine bu dağılıma uyacak şekilde otomatik olarak sanal yeryüzü istasyonu eklemektedir. İyon küreye ait ölçüm verisinin dikey çözünürlüğünü arttırmak amacıyla algoritma, L uyduları üzerindeki alıcılar ile G P S uyduları arasındaki sinyalleri tomografide kullanmaktadır. Ayrıca yatay sinyaller de sanal olarak uygun uzay ve zaman çözünürlüğünde otomatik olarak eklenmektedir. Algoritmanın kolay kullanımı için MATLAB ortamında bir kullanıcı arayüzü geliştirilerek algoritma gelişmiş seviyede bir teknolojik ürüne dönüştürülmüştür. Öncelikle iyon küre, değişken yapısının modellenebilmesi için enlem, boylam ve yükseklikte üç boyutlu küresel hücrelere ayrılmaktadır. Böylece uzay ve zamanda dört boyutlu iyon küre leksikografiksel olarak sıralanarak bir boyutlu vektör ile ifade edilebilmektedir.
Algoritma sadece bölge sınırı koordinatları, tarih ve saat bilgilerini girdi olarak beklemektedir. İyon küreye ait ön bilgi içeren model matris, International Reference Ionosphere Extended to Plasmasphere iyon küre modeli kullanılarak iki farklı yaklaşımla oluşturulabilmektedir. Bu yöntemler eniyilenmiştir. Kullanılacak model matris yöntemi G U I üzerinden seçilebilmektedir. Model matrise tekil değer ayrışımı yöntemi uygulanmakta, elde edilen tekil değerlerin enerjileri incelenerek sinyal alt düzeyini ifade eden taban vektörler hesaplanmaktadır. Bölge içerisindeki istasyonlar, bölgenin yüzde yirmisini kapsaması amaçlanarak düzenli karesel dağılım elde edilecek şekilde örneklenmekte, çöl, okyanus, orman gibi istasyon bulunmayan veya seyrek olan bölgeler için sanal istasyon eklenmektedir. Sanal istasyonlar işaretlenen boş ızgaraların merkezine yerleştirilmektedir. Uydu ve alıcılar arasındaki eğik toplam içeriği ve yol uzunluğu değerlerini içeren ölçüm vektörü ve örnekleme matrisi L E O G P S uyduları arasındaki radyo örtülme verisini de kapsayacak şekilde genişletilmiştir. Radyo örtülme verisinin zamanda çözünürlüğü eniyilenerek incelenmiştir. Sanal yeryüzü istasyonları ile L E O G P S uyduları arasındaki E T verilerinin hesaplanması için I R Plus M esnek yöntemi geliştirilmiştir. Uydu ve alıcı çiftleri arasındaki ışınların hücrelerden geçerken izledikleri uydu yolları Ionolab M R algoritması kullanılarak hesaplanmıştır. G P S ve yeryüzü alıcıları ile G P S L uyduları arasındaki ışınların iz düşümü G U I ile çizdirilmektedir. Taban vektörlerin katsayıları en az kareler kestirimi ile kestirilmiş taban vektörleri ve kestirilen taban katsayıları kullanılarak elektron yoğunluğu geri çatımı gerçekleştirilmiştir. Kullanıcıların kolay kullanımı için geliştirilen G U I, tezin yaygın etki çıktısıdır. Ionolab Fusion'ın başarımı sırasıyla Avrupa, Güney Afrika ve Kenya bölgelerinde incelenmiştir. Sonuç olarak hem alanında öncü yüksek etkiye sahip Atmosphere dergisinde yayın hem de altı konferansta sözlü sunum ile başarımı kanıtlanan doktora tezinin I E E E G R S S Türkiye Bölümü Doktora Tez Yarışması ödülüne aday olarak gösterilmesinin uygun olduğu değerlendirilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Saygılarımla.